Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir tığ işi yapacağız. Bunun için şöyle orta kalınlıkta bir yüne, bir de üç buçuk numara bir tığa ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle hemen zincir çekerek modelimizin yapımına başlıyoruz. Yeteri uzunlukta zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle yeter uzunlukta zincirimi çektikten sonra sonuncuya değil bir önüne batarak başa kadar tekrar sık iğne yapıyorum. Şu şekilde başa kadar sık iğne yapıyorum. Şu şekilde sık iğnemi hazırladım. Bir zincir çektim, çevirdim. Şöyle tek kanadına batıyorum arkadaşlar. Şöyle tek kanadına batıyorum. Tekrar bir sıra daha sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle tekine batıyorum. Şöyle bakın, şuradaki tek kanadına batıyorum hep. Yine başa kadar gelelim. Sona kadar şöyle geldikten sonra şöyle bir oluşum elde ediyorum. Tepeye bir aldım arkadaşlar. Şöyle bir değil ikinciye, şurada bakın bir yatay çizgi var. Tekrar tepeye bir alıyorum. Oradan geçiriyorum. İkisini bir tığımdan çıkardıktan sonra şuraya sık iğnemi yapıyorum. Tepeye bir alıyorum. Devam ediyorum. Tepeye bir aldım. Şu bakın bir ikinciye batıyorum. İkisini çıkardım. Tepeye bir aldım. Tekrar şöyle çıkardım. Arkasına değil hemen bir yanına battım ve sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Tepeye bir aldım. Bir ikinciye batıyorum.
Sık iğnemi yapıyorum. Arkasına değil bir yanına batarak normal sık iğne yapıyorum. Tepeye bir alıyorum. Bir ikinciye şuradaki şu çıkıntılı ipe geçiriyorum tığımı. Bir ikinciye yine batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Bu şekilde gelelim. Bu şekilde sona kadar geldim. Şöyle hemen şuraya da yapıp bir zincir çektim. Şöyle arkasını çevirdim arkadaşlar. Yine hemen şuralardan sık iğneler yapıyorum. Tek kanadından alıyorum bakın. Şöyle. Bu şekilde başa kadar gelelim. Sonuncuyu da yaptım. Şu iki zincir çekebiliriz köşede. Bakın şöyle bir oluşum elde etmiş oldum. Tepeye bir aldım tekrar. Bakın hemen şuradan şu bir, şu iki, sonra ikisini bir. Şuraya batıyorum.
Şuraya batıyorum. Buraya atlıyorum, buraya batıyorum. Evet, bakın şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel, pıtır pıtır farklı bir model oluyor. Şöyle ikinciye batıyorum, sık iğne yapıyorum. Hemen onun altındakinden şu şekilde iki ilmek çıkartıyorum. Sonuncuyu da yine hemen şuradan çıkardıktan sonra en köşeye şöyle batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle arka yüzü böyle, ön yüzü de bu şekilde oluyor. Bir zincirimi çektikten sonra arkasını çevirdim. Hemen şuradan girip sık iğneler yapıyorum. Yine tek kanadına. Bakın tek tek. Bu şekilde dilediğimiz büyüklükte büyütelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, model gerçekten çok güzel ve de çok kolay. Her yerde uygulayabileceğiniz harika bir model. Şöyle sona doğru yine birlikte örelim.
Bir ikinciye batıp sık iğnemi yaptıktan sonra şu aşağıdan alttaki fıstık tepesine batıp yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Önce ikisini, daha sonra ikisini, sonra da üçünü tığımdan çıkarıyorum. Son olarak köşeyi de bu şekilde yapıyorum ve de bir sık iğne yapıp şöyle arka yüzünü çevirdikten sonra bu sırayı da şöyle tek kanadına batarak yine örüyorum arkadaşlar. Kendimizden tarafki kanadına batarak yine bu sırayı da böyle örmüş oluyoruz. Modelim böyle. Ben çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.